Vallahi herkes topu oraya tutmuş.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma.
Herkes kendi çapında.
Bugün ve beraber Satır Menajer'in 3.
Evet arkadaşlar, hikaye şöyleydi.
bölümüne karşınızdayım.
Ama yeri geldiğinde yeri geldi yeri geldi Allah belanı versin dedirtti.
Beşiktaş kariyeriyle bomba gibi devam ediyoruz.
Acayip bir hikaye.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Bu bizim bu ikinci video olarak gelecektir. Akşam 10'da pazar ilk günün ikinci videosuyla sizdeyim ve arkadaşlar. Ramazan ayı boyunca, Ramazan'dan sonra arkadaşlar 2 ay arkadaşlar ara vereceğim. Tekrardan Temmuz'da da Temmuz'da başlayacağım. Haberiniz olsun. Yani Ramazan bittiği zaman YouTube'a ara vereceğim. 2 ay boyunca video yine gelmeyecek. Neyse biz o zaman yeni oyunlar, o zaman arkadaşlar devam edeceğiz. Neyse biz devam edelim. Şimdi bize ne lazım? Kadromuza bakalım. Evet. Montero kiralık, Veliton, Rıdvan, Nefsatala. Benim dediğim şu.
Buradan bir bardak su getir bana. Getir. Ya sana kendi değil ki, ya kendi biraz çağırır, 30 kere. 10 kere çağırıyorum. Su
Biz devam edelim.
Evet.
Evet.
Yok,
Evet arkadaşlar devam. Kime oynatayım? Öz Yakup mı? Bir Vida mı? Vida'yı 85 Vida abi. Abi biz Vida'yı yaptık. O iptal. Evet arkadaşlar, hazırlık maçı diyelim. Vodafone Park'ta Beşiktaş Balıkesir tercihleri Beşiktaşlar lider. İnşallah Beşiktaş şampiyon olur. Kimler aynı takımı yorumlara da yazın. Neyse. Neyse o bir arkadaşlar Altay'ı aldım ben Fenerbahçe'den. Altay Bayındır'ı almıştım. Başta yok arkadaşlar, yok. Başta almadım yok. Altay'ı aldım çünkü Altay daha iyiydi. Alacağım oyun. Neyse maç oyna diyelim. Maçı oyna. Evet arkadaşlar, maçı oynayalım. Arkadaşlar, maça başlasın. Ben gireceğim bu hızlıca maç. Neyse.
Haydi bakalım.
Ha, ben şeyim yok da hani şeyde dışarıda kalıyorum yani. Öyle yardım.
Arkadaşlar, haydi bakalım.
Oo, yanına 4 gol. Galatasaray Antalya Galatasaray. Abi 1-0 mı? 1-0. Oh be. Arkadaşlar 1-0 Başet Balıkesir'i yendik. Burada da arkadaşlar efsane oldu. Topu orum, evet, menajer seviyemiz iyi oldu arkadaşlar, güzel. Evet, şimdi Özyakup attı ilk golünü. 37'de biz de 63 sanırım. Kendi evimizde hazırlık maçını kazandık diyelim. Ozan Özyakup'a helal olsun diyelim. Evet, şimdi abi Brandt var, Nidolan var.
Evet, biz transferlere bakalım. Ah. Benim almak istediğim oyuncuyu söylüyorum. İki seçenek. Vissel abi yok. Vissel alamayız. Vissel alamayız. Doğru. Evet, 74 ya bunlar lisanssız olduğu için neyse. Arkadaşlar Belhanda'yı alabiliriz. De 73. Belhanda olmaz. Sonra bir de Edin Visca var. Başak. Edin Visca'yı kiralama teklifi yapsa. Hadi bakalım. Edin Visca'ya bir kiralama teklifi yaptık arkadaşlar. Kabul ederse. Evet. Ne diyorsun haberlerde?
Altay ile beraber Altay abi. O Şampiyonlar Ligi'nde şu an. Ne yapsak? Evet, durum arkadaşlar, ben onu şu maç anlatayım size, biraz kısmam lazım. Çok ses geliyor. Evet, müzik kapalı. Evet, tamam. Yok. Evet arkadaşlar, tekrardan. Neyse arkadaşlar, şampiyonluğa evet. Böyle şu an, evet, tamam. Cezalı bir oyuncu var. Sat kim? Şu mu? Evet. 674'e çeviririz.
Anne.
Efendim.
Sanatçılar
Arkadaşlar bu arkadaşlar benim mesela bu da oyun yapalım.
Evet arkadaşlar. 2-1 Beşiktaş maçını böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, maçın adamı onlardan olmuş. Evet arkadaşlar, berabere kaldık Şampiyonlar Ligi'nde onların deplasmanda. Arkadaşlar şut 14 isabet, şutlar hedefte. Evet. İşte bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde 4. bölümde görüşmek üzere diyelim. PAOK o 4 artmış. Yani Fener gerçekten bildiğiniz gibi Fenerbahçe Dimitri Pelkas almıştı PAOK'tan. Aa, biz de alabiliriz. Dur.
Nerede şu transferler? Pelkas. Dimitri. Dur. Jesse Yunanistan. Yunanistan ha. Tamam. Kim? Yok.
Kiralama teklifi yaptım. A takım oyuncusu. Al bakalım. İşte bu son defa. İşte Dimitri Pelkas olmadığına göre hadi bakalım. Kabul edildi mi? Aa, bu da kabul etmemiş. Aa, transfer teklifi sunalım buna. Ne diyorsun? Aa yok. Aa yok. Ay bu yıl biz sona gelelim de. Arkadaşlar biz bu yılın sonuna gelelim. Biz bu yılın sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki 4. bölümden devam edeceğiz bu seriye. Diyelim antrenman diyelim. Evet. Böyle bir şey neyse biz arkadaşlar bu serinin sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle hemen dönelim. Arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar devam.
Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu ikinci videoydu. Diğer videoda öbür yani arkadaşlar diğer video sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dördüncü bölümünde istiyorsanız like unutmayın. Bay bay. Başka videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hayırlı Ramazanlar. Şimdiden Ramazanınız mübarek olsun. Bay bay.